Kafama Takılanlar. Cafer Karadaş. Dünya düz mü? Bazı inanç karşıtları mealler üzerinden Kur'an'a inanmamanın yüz nedeni diye kendilerince saptamalarda bulunmuşlar. Bunlardan biri de Kur'an dünyanın düz olduğunu söylüyor olmasıymış. Öncelikle Kur'an'da böyle bir ifade var mı? Varsa nasıl izah edilebilir? Kur'an bir coğrafya, biyoloji, astronomi veya tarih kitabı gibi okunursa böyle soruların sorulması mümkün hale gelir. Biz bu gerçeği bazı dindarlara anlatamıyoruz ki, dindar olmayanlara nasıl anlatalım? Kendi ifadesiyle Kur'an yol gösterici, dürüst yaşama kılavuzu ve hakikat rehberi. Bunu biraz açar mısınız? İster inansın ister inanmasın insanlar bir yarış içindedir bu hayatta. Bu yarış ya bir şeylere ulaşmak ya da bir şeylerden kaçmak ve kurtulmak için. Bir başka deyişle doğruya ulaşmak, yanlıştan kaçmak. Sonunda insanlar bir şeye ulaşır. Ulaştığı şey kimi zaman hayal kırıklığına yol açar. Bazen de kaçtığı şey pişmanlığa neden olur. Görünen o ki bu dünyada doğru ve faydalı olanı saptamak oldukça zordur. Hele tek başına neredeyse imkansız. Öyleyse insanın dışarıdan desteğe ihtiyacı vardır. Zaten büyüyüp belli bir yaşa gelinceye kadar bu destek kaçınılmaz bir zorunluluk. Büyüyünce de bundan kurtulması asla söz konusu değil. Bunu bilen Yüce Allah insana destek olsun diye, içlerinden peygamber ve kılavuz olsun diye de kitap göndermiş. Ama insanoğlu bunu bir türlü anlamaz. Tutar ilahi kitabı bir biyoloji ya da coğrafya malzemesine dönüştürmeye kalkışır. Dünyanın düz olması konusuna gelirsek, ona geliyoruz da bu sorunun çıkış yeri Kur'an'ın yanlış anlaşılması değil mi? Kur'an doğruyu ve hakikati bulması noktasında insana bir takım örnekler verir. Bunlardan biri de dünyanın fiziki yapısı ve işlevidir. Dünyanın fiziki yapısından bahsederken Kur'an bir astronomi veya coğrafya uzmanı gibi meseleyi ele almaz. Fiziki yapının normal bir insana ne anlam ifade ettiği ve nasıl göründüğünden yola çıkar. Hayat serüveni içinde dünyayı nasıl değerlendirmesi gerektiğine odaklanmasını ister insanın. Eğer dünyanın yuvarlaklığı algısı sürekli insanın benliğinde bulunsa yaşam kalitesi bozulur. Düşünsenize güneşi görürken dünyanın üstünde, gece olduğunda da altında olduğumuz gibi bir algı olsa bizde hayatımız altı üst olur. Halbuki hem gece hem gündüz dünyanın üstünde olduğumuz algısına sahibiz. Yuvarlak olması sebebiyle altta ya da üstte, düz ya da ters durduğumuz şeklinde bir algı oluşmaz. Çünkü Yüce Allah bizi dünyayı düz göreceğimiz ve algılayacağımız şekilde yaratmış.
Ama gerçekte dünya portakal yuvarlaklığında. Zaten her zaman algıyla olgu arasında bir fark söz konusu. Söz gelimi gerçek soğuklukla hissedilen soğukluk farklı. Bu yüzden meteoroloji her ikisini ayrı ayrı verir. Düşünen insan bu gerçekleri görür ve bütün bunların birer nimet veya Allah'ın varlığına işaret olduğunu kolaylıkla anlayabilir. Ama bilmeyen ve düşünemeyen insan Kur'an'ı bir astronomi kitabı gibi okumaya kalkışır. Hele bir de önyargılıysa kendince saptırıcı yanlışlar bulur ve inkara gider. Neden acaba dünyanın düz olması fikri bir dönem böylesine etkili olmuş? Eskiden insanların ellerinde yeterince gözlem imkanı yoktu. Olguya göre değil, algıya göre düşünüyorlardı. Bulundukları yerden dünyayı düz görüyorlar ve düz olduğunu zannediyorlardı. Bugün bile biz dümdüz Konya Ovası veya Muş Ovası diyoruz. Bunu derken dünyanın düz olduğunu kastetmiyoruz. Kur'an'da Ra'd suresi üçüncü ayetinde yeryüzünü enine boyuna uzatan şeklinde anlatım tam da insanın algısına yöneliktir. Yoksa dünyanın düz veya yuvarlak olduğunu anlatma amaçlı değil. Eğer böyle olsaydı İslam alemlerinin, İslam alimlerinin hiçbiri dünya yuvarlak demezdi. Demek ki dünya yuvarlak diyen İslam alimleri var. Tabii ki, hem de çok. Söz gelimi dokuz yüz seksen ikinci yılında Bizans'a elçi olarak giden ünlü İslam alimi Bakillani döneminde İstanbul'un da Bizans kralı ve papazlarla bir dizi tartışma yapmış. Onların sizin peygamberinizin ayın ikiye ayrılması mucizesini niçin biz İstanbul'dan görmedik itirazlarına, siz de biliyorsunuz ki dünya yuvarlak. Bu olayın görülmesi görüş açısına bağlı. Dolayısıyla sizin bulunduğunuz açıdan Mekke'de görülebilen bir gök olayını görmeniz mümkün değil diye cevap vermiş. Bugün güneş ve ay tutulmaları içinde aynı durum söz konusu değil mi? Dünya yuvarlak olduğu için bu olayları ancak görüş açısına girenler görebiliyor. Gene bin yıl önce yaşamış olan Endülüslü alim İbni Hazm, Zümer suresi beşinci ayetinden hareketle dünyanın yuvarlak olduğunu açıklamış. Dünya yuvarlaksa altında bulunan insanlar ters durmaz mı şeklindeki itiraza insanın başı ne taraftaysa yukarısı o taraftır diye cevap vermiş. Göreceliği o dönemde çok güzel ortaya koymuş. Üstelik bin iki yüz on yılında vefat etmiş olan büyük Kur'an yorumcusu Fahrettin Razi, bugün inanç karşıtlarının kanıt diye gösterdiği bu ayetin dünyanın küre şeklinde olduğu gerçeğine ters düşmediğini sekiz yüz yıl önce açıkça ortaya koymuş.
Demek ki Kur'an hakkında ortaya atılan iddia bilgisizlik eseri. Boş bir yakıştırma hocam. Peki diğer milletlerde düz diyenler yok muydu? Elbette var. Dünyanın düz, göğün yuvarlak olduğunu söyleyenden tutun, gökyüzünün camdan tavan, ayın ve güneşin oraya asılmış şamdan olduğunu söyleyenler de var. Çünkü baktığı zaman insana öyle görünüyor. Hatta güneşin yıl içinde üç yüz altmış beş ayrı yerden doğduğunu düşünenler bile var. Bundan bin iki yüz yıl önce yaşamış olan Makdisi yazdığı tarih kitabında her dinden ve kültürden kişilerin dünya hakkındaki düşüncelerini derleyip toplamış. Meraklısı bakabilir. Ayrıca bendenizin yazdığı kelam düşüncesinde Evren ve İnsan kitabında da bu bilgiler bulunmakta. Hatta bunlar, bunlar içinde dünyanın düz olduğunu iddia eden felsefeciler de var. Ama belli bir yüzyıldan sonra çoğunluk küre şeklinde olduğunu söylemeye başlamış. Daha yakın zamana kadar dünyanın merkez olduğu ve güneşin dünyanın etrafında döndüğü iddiası kabul görüyordu. Buna Batlamyus teorisi denilirdi. Kopernik'le bin beş yüz kırk üç yılında ölmüştür. Kopernik'le birlikte bu teori değişti ve güneş merkezli teori kabul edildi. Ama Avrupa'da Galile bin altı yüz kırk iki ölüm güneş merkezli teoriyi savunduğu için kilise tarafından Engizisyon'da yargılandı. Müslümanlar neden bu suçlamaların hedefi? Bunun iki sebebi var. Birincisi Müslümanların tarihlerini bilmemeleri ve bu yüzden özgüvenlerini yitirmeleri. İkincisi ise bu psikoloji üzerinden İslam karşıtlarının algı operasyonları düzenlemeleri. Bu durumda bize görev düşüyor. Kimseyi suçlamadan kendi tarihi birikimimizin farkına varmak. Ardından dengeli bir özgüvenle yeni bir düşünce oluşturmak. Ancak bunu kuru bir tarih övgüsüne dönüştürürsek bir başka tuzağa düşeriz. Asıl olan tarihi gerçeklerden edindiğimiz tecrübeden hareketle yeni bir gelecek iradesi ortaya koymak.